Şimdi bir maça gidiyoruz ki çok değişik isimler. Bakın kimler. Afyonlu Nuri Kaçar'la Diyarbakırlı Kazım Ayık Almanya'da Mix Fight Gala Kickbox gecesinde karşı karşıya geldi. İlk kez izlediğim ve anlattığım iki dövüşçü, Türk dövüşçü performanslarıyla parmak ısırttı. Maçın son roundunda öyle bir knockdown yaşandı ki knockout yanında hiç kalır. Zil çaldı ve mücadele başladı. Sağlı sollu kroşeler, bir side kick, yan tekme. Arkasından spinning back kick, dönerek ters vuruş geliyor. Arka arkaya yumruklar, maçın temposuna bakar mısınız? Karşılaşma kızıştı. Sonra kapandı. Bir sağ kroşe geliyor Kazım Ayık'tan. İlk roundun ardından sağ direğin ardından bir de low kick, sol kroşe. Arka arkaya yumruklar. Aradan nefis bir direkt yumruk çıkarttı Kazım Ayık. Ve mücadele sürüyor. Sert yumruklar. Afyonlu bastırıyor. Mücadele bambaşka bir yere doğru gitmeye başladı. Hakem ayırdı ancak. İlk round tamamlanıyor. Kazım Ayık maçta daha isabetli yumruklar atan, daha isabetli tekmeleriyle, teknikleriyle boy gösteren isim olarak dikkat çekti. Afyonlu da müthiş hırsıyla Kazım Ayık karşısında şu ana kadar iyi direndi diyebilirim. Kazım'dan sert yumruklar, hemen karşılığını verdi orada Afyonlu. Ve müthiş bir sağ direk daha geliyor. Maçın gidişatı nereye varacak bilemiyorum ama ikisinden biri sanki boylu boyunca yere uzanacakmış gibi duruyor. Kazım savunmayı biraz daha ön planda tutuyor. Ama sonucunda arkasından ne yapıp yapıp rakibinin yüzünü bulan isabetli yumruklar atıyor. Üçüncü round başladı. Ve şimdi Afyonlu'dan sert yumruklar köşeye fena sıkıştırdı. Ama Kazım da boş durmuyor ve ringin dışına taştı mücadele. Zamanında araya giriyorlar, zamanında çıkıyorlar. Sağlı sollu direkt yumruklar ve Afyonlu'nun baskısı artmaya başladı. Müthiş bir kontrayla çıktı. Kazım o sırada ilk baskıyı kuran isimdi. Sonrasında Afyonlu da hemen maça ortak oldu tekrar. Low kick. Kazım mı kazanacak yoksa Nuri mi? Açıkçası çok büyük bir merak içindeyim. High kick. Push kickler devam ediyor. Sol kroşe. Ardından bir sağ kroşe denemesi Kazım Ayık'tan. Ve bir tane sol high kick yatırıyor. Müthiş bir darbeyle Diyarbakırlı Kazım Ayık Nuri'yi yatırıyor.
Tamam mı, devam mı diyor, devam. Çok büyük avantaj elde etti Kazım. Aynı baskıyı devam ettiriyor. Kazım'dan aparkat denemesi. Ve Afyonlu'dan bir sol kroşe. High kick tutmadı, back kick. Son on saniye, maç bitiyor artık. Müthiş bir avantaj elde etti sevgili izleyiciler. Üçüncü roundda tekmeler, yumruklar sürüyor ve zil çaldı, bitti. Sonuç, centilmence birbirlerine sarılıyorlar. Kim kazandı, kim kaybetti? Bunu az sonra göreceğiz. Kazım'ın köşesinde büyük bir sevinç var. Tabii son saniyelerde gelen o knockdown büyük mutluluk yaşatıyor. Sevgili izleyiciler.
Ayık.
Kazım Ayık kazanıyor.